Bıçaklar ve Ekipmanlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kısa bir video olacak. Çekiliş sonucunu açıklayacağız. Yeni çekilişimize başlayacağız. Sürbisa'nın en son gönderdiği bıçağı inceleyeceğiz. Ama öncesinde cevap vermem gereken bir husus var. Bunu buradan açıklayayım. Dün akşam yorumlardan birinde şöyle bir cümle okudum. Bu BİM'den aldığımız üç aşamalı aparatı hatırlıyorsunuzdur. M T Sevgili kullanıcı ismiyle bir kardeşimiz, bir arkadaşımız. Aferin lan sana, kağıda nasıl da yan sürtüyor bıçağı, bir de kesmiyor diyor. Kalk git gibi bir üslupla bir mesaj atmış. Kağıda yan sürüyormuşum. Şimdi bu bıçak yeni geldi biliyorsunuz. Keskin bir bıçak. Yan sürteceğim kağıda. Bakın. Yan. Gördünüz mü? Yan. Bakın. Yani bıçak eğer kesici ise illaki tutunur. Yani bunu bu şekilde çapraz tutmanıza gerek yok. Düz sürterken bile gördüğünüz gibi istediğiniz kadar uğraşın, kesici ağız varsa keser. Sırtı, yani bu taraflar. Sabaha kadar ister dik sürtün ister yan sürtün. Bunun kesme lüksü yok. Niye? Ağız yok. Benim körelttiğim bıçakları kolumda denediğimi de bilirsiniz. Kağıtlarda denediğimi de bilirsiniz. Bakın düz sürtüyorum. Bakın. Düz. Bak. Dik sürtelim. Değil mi? Yani tutalım. Şöyle. Dimdik. Bak. Ben o ruk bıçağı, o ruk bıçağı içerikte ki buraya ekleyeceğim o görüntüyü tekrardan görmeniz için. Önce yan sürtüyorum kesici ağzın hiçbir şekilde tutunmadığını göstermek için. Sonra da dik bir şekilde kağıda sürtüyorum ki bakalım kesecek mi kesmeyecek mi diye. Arkadaşlar eleştiriyi her türlü kabul ederim. Ben de eleştiriyorum bıçakları, firmaları, insanları, hayatı, her şeyi. Eleştiri olmadan gelişim olmaz ama bunun bir düsturu olması lazım. Bir üslup denilen bir şey vardır yani. Sizin izlediğiniz on dakikalık, on beş dakikalık bir içeriğin hazırlanma süresi altı saat. Hele hele bu içerik yirmi dakikayı ya da yirmi beş dakikayı buluyorsa sekiz dokuz saate çıkıyor bu süreç. Ve ben bunu insanlar bir hobi edinsin, bilgilensin, faydalansın diye yapıyorum. Beni eleştirin, hiç sıkıntı değil. Ama bunu Kalk git lan. Bak bak hele hele hele. Hele hele böyle bir töhmet altında bırakılmak, sanki numaradan o BİM'deki aparatı kötülemek için bilerek kasti olarak kağıdı kesmiyormuşum gibi bir imada bulunulduğunda bu iş benim biraz sinirimi bozuyor. Kolumda denediğim bıçaklar var biliyorsunuz, sakın yapmayın diyerek. Bir bıçağı masatı böyle dik vurduğunuz zaman kesici ağız zaten kalmaz. Dik vursanız ne olur kağıda, çapraz vursanız ne olur? Kesici ağız yoksa tutunmaz ki biraz evvel gördünüz. Bununla dik vurduğunuz zaman da keser. Bu anlamda lütfen eleştiri yaparken biraz insaflı, biraz daha saygı çerçevesi içerisinde, öyle klavye başından aman nasıl olsa I P adresim belli değil, nereden bulacaklar, canımın istediği şekilde konuşurum diyerek düstursuzluk yapılmasın rica ediyorum. Şimdi çekiliş sonuçlarımız belli oldu. Buradan hemen ne yapalım? Nerede galeri? Heh, buldum. Arkadaşlar yirmi santimlik şef bıçağımız için hayvan hakları ile alakalı paylaşım yapın istemiştim. Hemen bakıyorum. Bir saniye. Evet. Arkadaşlar asıl talihlimiz Mehmet Ali Kaçan beyefendi. altı gün önce yorum yapmış. Yani çekiliş ilk başladığı gün neredeyse yorumunu yapmış. Mehmet Ali Kaçan Bey yirmi santimlik şef bıçağımızın talihlisi. Yedek talihlimiz ise Adnan Karaca. Adnan Karaca Bey de hak kazanmış bulunmakta ama asıl talihli bize ulaşmadığı takdirde kendisi hak sahibi olacak. Buradan bunu belirteyim. Bıçak burada arkadaşlar. Ne demiştik? Mehmet Ali Kaçan Beyefendi. Mehmet Ali Kaçan Beyefendi bana ulaşsın yorumlardan. Bu videoyu izledikten sonra ondan sonra keyifli bir şekilde başlayalım. Üçüncü hafta, üçüncü bıçak Santoku. Güzel, keyifli, sevimli. Arkadaşlar Santoku bıçağımızın çekiliş şartı güzel bir şey buldum. Hadi paylaşalım. Bıçağı kazanmak istiyorsanız annenize karşı duyduğunuz sevgiyi yorumlarda belirtin. Bu kadar basit. Anne sevgisi üzerine bir yorumda bulunacağız ama sizden ricam şu. Anne kutsaldır, cennet anaların ayaklarının altındadır tarzı özlü söz istemiyorum. Benim kastettiğim şey bu değil. Annenize duygularınızı anlattığınız bir yorum yazın. Bu kadar basit. Niye bu tarz şeyler yapıyorsun da çekiliş şartını bu tarz garip gureba şeylerle gerçekleştiriyorsun diye soruyorsunuz, biliyorum. Dördüncü haftayı bekleyin. Dördüncü haftadan sonra Artık bıçak kalmadığı zaman çekiliş yapılacak. O zaman size niçin bu tarz şartlar kullandığımı söyleyeceğim arkadaşlar ve inanıyorum bana hak vereceksiniz. Arkadaşlar buradan bir duyuru daha yapmak istiyorum bu arada. Sürbisa firması Barış Bey bize nihayet indirim kuponumuzu tanımladı. Yalnız başlangıç olarak şöyle bir durumumuz var. Bütün sipariş toplamının yüzde onu kadar bir indirim kazanıyorsunuz kuponu kullandığınız zaman. Eğer havale ile ya da E F T ile işlem yaparsanız iskonto oranınız yüzde on beşe çıkıyor. Yani yüz liralık bir ürün alırsanız seksen beş lira ödemek durumundasınız. iki yüz liralık ürün alırsanız yüz yetmiş lira ödeyeceksiniz. Böyle düşünün. Bu havale ya da E F T olduğunda normalde yüzde onluk bir indirim kuponu tanımlandı. beşinci ayın on yedisine kadar geçerli arkadaşlar bu kod. Ve kodumuz büyük harflerle B V E, yani bıçaklar ve ekipmanların baş harfleri bin dokuz yüz yirmi üç. Bunu kullanabilmeniz için sürbisa pazarlama nokta com sitesine girip üye olmanız gerekiyor. Kaydınızı tamamladıktan sonra sepette kodu kullan diye bir kısım var. Bu kodu kullandığınız zaman, ki buralara ekleyeceğim, rahat olun, açıklamalar kısmında da yer alacak. Kullanıp yüzde on ya da E F T durumuna göre yüzde on beşlik bir iskonto kazanacaksınız. Barış Bey'e açık açık söyledim. Önümüzdeki yıl bu dönemlerde dedim bu iskonto oranı minimum yüzde yirmi yirmi beş olacak. Biraz karşılıklı gülüştük, neden olmasın diyerek gülümseyen bir yüz yolladı bana. Mutlu oldum. Yeni bir kanalız. Bu yüzden iskonto oranı belki sizi tatmin etmeyebilir. Beni etmedi açık söylemek gerekirse. Ama biraz daha büyüdüğümüz zaman elimiz güçlenecek. O zaman biz diyeceğiz yüzde yirmi beşten aşağısı kurtarmaz Barış Bey diye, daha keyifli olacak. Evet, bütün bunları inceledikten, irdeledikten ve paylaştıktan sonra dördüncü bıçak. Santoku'dan sonra hediye edeceğimiz bıçak bu arkadaşlar. Şöyle tutayım. Takipçilerimizden biri almıştı, söylemişti. Lakin unutulduğu için bana gönderilmemişti. Biraz geciktik, kusura bakmayın. Şimdi bıçağımızı inceleyelim. Güzel. Değil mi? Venge ağacı bir kabza var. Ya aslına bakarsanız bıçağı çok incelemek istemiyorum. Sadece eleştirmek istiyorum. Çok güzel bir bıçak. Şurada, şurada değişik bir dengesi var. Bakın burada. Heh. Gördüğünüz gibi. Yani balçağın gerisinde sap kısmı biraz daha ağır kaçan bir bıçak. Et kalınlığı yaklaşık olarak bakayım. Evet. iki buçuk milim. iki buçuk milim civarında bir et kalınlığı var. Ama bu et kalınlığı arkadaşlar uca gittikçe inceliyor. Bunun sebebini de Japon bıçaklarıyla Alman ekollü, Avrupa ekollü bıçakları karşılaştırdığımızda açıklayacağım.
Şimdi burada krom döküm bir balçak var. Çok estetik bir görünüşü var. Evet, doğru. Çok güzel görünüyor. Yarım olması bolster'ın, yani şu yüzüğün yarım olması muazzam bir şey. Niye? Sonuna kadar gidip çıkabiliyorsunuz. Ciddi anlamda keskin bir bıçak. Artık kesmeyeceğim. Yeter. Pimli bir yapısı var. Full tang dediğimiz sona kadar giden çok tatlı, çok güzel bir bıçak. Biraz hafif. Dürüst olalım. Ben bu kadar hafif bıçak, eh. Yani şu bile daha tok bir his veriyor ama bunun kabzası çok ağır biliyorsunuz. Bıçağımız çok hafif arkadaşlar. Tabii ki bu bir avantaj da olabilir keskinlik seviyesi arttırıldığında. Ama benim açıkçası çok tercih edeceğim bir ağırlık değil. Yani elimde yok gibi bir şey. Burada eleştirilmesi gereken konular şunlar. Evet, bıçak güzel ama işçiliği daha iyi olabilirdi. Açıkçası belki de bana gönderilen bıçakta böyle bir durum söz konusu ama ben bu bıçağın işçiliğini beğenmedim. Net konuşacağım. Çünkü şu döküm kromların birleştiği yerde bıçakla kromun arasında boşluk var arkadaşlar. Yani bitirme işçilikleri, bakın çeliğin kalitesi ya da kabzanın kalitesinden bahsetmiyorum. Bitirme, yani artık işin makyaj kısmında sınıfta kalmış bir bıçaktır benim gözümde. Bunun da sebebini söylüyorum. Krom perçimin olduğu birleşme yerlerinde boşluklar var. bir. iki. Kabzayla, yani ahşapla kromun birleştiği yerlerde seviye farkı var. Yani tırnağınız çatır çutur takılarak gidiyor geliyor buraya. Simetrik değil. Her türlü burada bakın şuraya takılıyor mesela bak. Duydunuz, görüyorsunuz. Yani kabzanın yapısı güzel ama bitirme işçiliği maalesef sınıfta kalmıştır şu anda. Perçimlere bakalım. Pimlere. Bu tarafta bir şey yok. Bu tarafta da bir sıkıntı yok. Evet. Son olarak bu sonda gördüğünüz kısım yuvarlak. Evet. Görünüş itibariyle yuvarlak. Ama burada da mesela sınıfta kalmıştır işçilik bakımından bu bıçak bende. Çünkü bu kısmı E ile, yani ahşap E'si, marangozların kullandığı E ile yuvarlak hale getirmişler. Ama çok zor değildir. Yani sekiz yüz ya da bin iki yüz kum zımparayla bunu yüz yuvarlak hale getirmek. Burada bildiğiniz taraça gibi, coğrafi şekillerden taraçayı biliyorsunuz. Nehir ve akarsuların böyle merdiven gibi aşağı doğru, dere yatağına doğru şekil alması. Burada öyle bir durum söz konusu. Yani bu ahşap böyle köşeli köşeli döndürülmüş. Tam bir yuvarlak, tam bir simetrik bir pürüzsüz bir yapı yok. Bu rahatsız edici. Ben bunu kendim düzeltebilirim. Bu açıdan hiçbir sıkıntı yok. Alırım elime sekiz yüz kum zımparayı, bin iki yüz kum zımparayı. Bunu pamuk gibi yaparım. Misler gibi olur. Ama bunu ben yapacaksam Ne anlamı var değil mi? Fabrikadan geldiğinde zaten bu böyle olmalı. Tabii biz bunları niye eleştiriyoruz? Daha iyisi olsun diye. Belki bunlar gözden kaçan, bugüne kadar önemsenmeyen detaylardı. Ama artık dile getirildiği için önemsenecek ve daha kaliteli bir ürün sunulacak piyasaya. Bu bağlamda eleştiriler güzeldir arkadaşlar. Birleşme yerinin acilen düzeltilmesi lazım. Belki de bu bıçaktadır, bilmiyorum ama kalite kontrol yönetimleri vardır, yöntemleri vardır pardon. Örneklem yapılır. Her bin bıçaktan on tanesi seçilir rastgele. Varyans, standart sapma, bunlara hiç girmeyeceğim. Bunun düzeltilmesi lazım. Buraya ehemmiyetle dikkat edilmeli. Burası düzeltilmeli. Bakın. Yani hemzemin değil. Yani ahşap tırnağınız anında takılıyor bakın. Yani metal sıfır nokta bir milim bile olsa ya da mikronluk bile olsa şu an ahşaptan yüksekte, yukarıda. Bu yüzden de gördüğünüz gibi takılıyor. Tabii bunlar bıçağın işlevsel yapısını etkileyen unsurlar değil. Bıçağımız yine güzel. Hafif bıçak seven arkadaşlar için çok güzel. Ortalama yüz altmış lira civarı bir fiyatı var. İndirim kuponuyla alırsanız arkadaşlar yüz kırk liraya, değil mi? yüz otuz yüz kırk liralara geliyor E F T durumunda. Güzel, şık, sevimli. N altı M O V dediğimiz bir çelikten üretiliyor, biliyorsunuz bunu dile getirmiştim. T beş ve T yedinin modifiye edilmiş, krom oranı arttırılmış, yani pas direnci yükseltilmiş bir versiyonu. N altı M O V. Yani bildiğimiz usulde eskinin T beşi T yedisi. Hibrit bir çelik. Güzel bir çelik, hafif, kullanmak isteyenler gönül rahatlığıyla alabilirler. Bir sonraki çekilişimizde bu bıçağı vereceğiz. İnşallah hoşunuza gider. Venge ağacı olduğunu söylemiştim değil mi? Ben vengeyi seviyorum ya. Evet. Ama kabzanın işçiliği çok daha iyi olmalı. Yani şu hoşa gidecek bir durum değil. Bu hataların düzeltilmesi lazım. Bunun dışında şekil itibariyle arkadaşlar çok çok güzel bir bıçak. Umarım önümüzdeki hafta çekilişimiz başlar. Allah'tan bir kaza bela gelmezse sonra da bıçağımızı sahiplendiririz. Sonrasındaysa bir fikrim var. Eğer kaynar hırdavata ulaşabilirsem Yasin kardeşimize. Makita bin iki yüz çekilişi yapacağız arkadaşlar. Bir taneyle kısıtlı kalsın istemiyorum. iki üç tane olması benim kanaatim daha güzel olur. İnşallah gerçekleştiririz. İçeriğin sonuna geldik. Başta söylediğim şekilde eleştirimi tekrar yineleyeceğim. Yanlı, bilerek övme ya da yerme gibi bir düsturum yok. Bunu artık anlamış olmanız lazım. Yeni izleyecek arkadaşlar da lütfen anlasınlar, ilk içerikten bugüne bakarak hiçbir şekilde hiçbir ürünü gereksiz yere övmem, gereksiz yere de yermem. Olan neyse onu paylaşıyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenin, takip edin, paylaşın, büyüyelim, gelişelim. Aklınıza takılan, değinmediğim ya da merak ettiğiniz bir husus varsa arkadaşlar Instagram'dan ya da yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Herkesin şansı bol olsun. Çekiliş şartını unutmayın.
Kampanya kodu açıklamalar kısmında yer alıyor. Bir sonraki içerikte görüşelim. Hoşça kalın.